Henüz ne yapacağına dair çok net bir sinyal vermedi. Ancak uzmanlar Mart gibi, Şubat sonu Mart başı gibi bir kısıtlamanın olacağını söylüyorlar. Şimdi gündeme dönelim, inşaat gündemine dönelim. Kent ve insan odaklı, kent merkezli bir yaşam, daha sağlıklı, daha insana yakışır bir yaşam kentsel dönüşüm sürecinde nasıl olabilir? Metropollerde yaşıyoruz artık, büyük kentlerde yaşıyoruz. Özellikle Anadolu'dan kentlere doğru bir göç varken daha sağlıklı kentler nasıl kurabiliriz? Biraz buna kafa yoracağız. Efendim hoş geldiniz. Ee, şimdi biz İstanbul'u özellikle hep yerleşimin merkezi olarak görüyorum ama size bir şey söyleyeceğim. Mesela e, Almanya'nın kentlerindeki nüfus yoğunluklarına baktım. Bu kadar büyük e, yoğunluk içinde e, Almanya on büyük kentinde aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz binlik bir nüfusa sahip. Berlin bile dokuz, İstanbul on dört on beş milyonluk bir şehir. Şimdi bu kentlerdeki yoğunluk sağlıklı mı? Sizden başlayalım mı?
Tabii memnuniyetle. Tabii Almanya dünyada çok özel bir örnek. Kentlerin büyüklükleri, ülke nüfusunun büyüklüğü ki seksen beş milyon civarında bir nüfusu var Almanya'nın. Ee, ve ülke topraklarına baktığınızda da esasen çok da büyük toprakları yok. Almanya'nın Almanya'nın hatırlayabildiğim kadarıyla üç yüz seksen bin kilometre kare gibi bir alanı var. E, bu nüfus bu alanda son derece güzel bir şekilde tabana dağıtılmış vaziyette. Ama refah o kadar güzel altyapıyla birlikte e, ülkenin her köşesine taşınmış ki siz bir milyon, bir buçuk milyon nüfuslu bir Hamburg kentinde ya da Münih kentinde ne buluyorsanız onun kırk kilometre ötesindeki banliyöde de aynı şeyleri bulabiliyorsunuz. Aynı konforu, yaşam konforunu bulabiliyorsunuz. Bu anlamda Almanya özel bir örnek. Dünyanın her yeri böyle değil.
Peki en iyi örnek mi?
Bence en iyi örnek yaşam kalitesi açısından, sağlık açısından, doğa ve çevreyle iç içe yaşam açısından, insanların kolay bir şekilde bir yerden bir yere gidebilmeleri, toplu ulaşım açısından düşündüğümüzde dünyadaki en iyi örneklerin başına geliyor. Benim şahsi görüşüm böyle.
Şimdi İstanbul'a baktığımızda çok yoğun bir kent, çok kalabalık bir kent, evet. E, altyapısı hala e, tadilat aşamasında bir kent. E, bu kadar büyük bir kentte e, sağlıklı ve kaliteli yaşamı kurmak için öncelikli ihtiyaç ne?
Tabii e, insanların rahat ve huzurlu çevrelerde yaşaması, sağlıklı ve nitelikli yapılarda çalışması, yaşaması kaçınılmaz. E, dolayısıyla yeşil alanların genişliği, insanların bu yeşil alanlardan her istediği anda istifade edebilmesi, yeni nesillerin özellikle e, doğaya yakın şekilde yeşil alanlarda büyüyüp gelişebilmesi çok önemli. Bunun dışında yine ulaşım, ulaşımın kalitesi, toplu ulaşımda geçen süre, bir yerden bir yere gidişteki konfor şehirdeki yaşam kalitesini belirliyor.
Tabii nüfusun fazla olmasının dezavantajı olduğu gibi bir avantajı da var. Tersinde de bir enerji birikimi, bir üretim üssü, bir cazibe merkezi oluşturma bakımından da bir artısı var. E, fakat tabii bunun dengesini kurmak lazım. Yani e, belki Almanya'daki yaşam konforu, işte en kalabalık kentin bir tek Berlin galiba üç milyon üzerinde ama onun dışındaki bütün kentleri bir ila bir buçuk milyon, hatta bir milyon altında.
Berlin'de sanıyorum bir milyon dokuz yüz seksen bin gibi.
Banliyölerine beraber üç milyon civarı denildi.
Belki, değil mi? Evet.
Belki bizim Türkler orada nüfusu artırıyordur, o da olabilir.
Şimdi e, bir kentsel dönüşüm süreci var. Yani e, önemli bir süreç. Herkesin bir beklentisi var. Herkesin bir dönüşüm süreci içinde bir e, kalite beklentisi var elbette ama bunu sağlıklı platformda nasıl götürebiliriz? Özellikle finansmanı açısından nasıl ilerlediğini düşünüyorsunuz? Yani e, finansal altyapı sağlıklı mı ilerliyor? Kentsel dönüşüm süreci içinde kentler nasıl bir süreçten geçecek?
Ee, öncelikle az önceki konudan hareket edersek, e, Türkiye'deki, İstanbul'daki bu yoğunluk, e, kentlerin homojen dağılmaması e, bin dokuz yüz ellilerden itibaren plansız bir e, süreç yaşandığından kaynaklandı. Kentsel dönüşüm bu açıdan bir milat. İnşallah bundan sonra kentsel dönüşüm vesilesiyle daha planlı, organize şehirlere kavuşacağız. Bu meyanda hem kaliteli hem de değeri giderek artan bir İstanbul, bir Ankara olur.
Çünkü baktığımız zaman belki de dünyanın en fazla niteliksiz konut stoğunun olduğu kentlerde yaşıyoruz.
Evet, yaklaşık
Yani plansız, e, hiçbir kaliteden e, şey almamış, feyz almamış binalarda insana bile deprem gerçeği var. Hep bunu söylüyoruz. Yani deprem gerçeği içinde insanlar bu kadar kalitesiz binalarda yaşarken doğal olarak bir yenilenme, e, hayatlarını garanti altına alma telaşı içinde. İşin rant kısmını bir kenara bırakın. Bir de işin bu tarafı var.
tabii İstanbul yaklaşık dört buçuk milyon konuttan oluşuyor. Bunun yüzde yetmişinin süratle yenilenmesi gerekiyor. Ee, bakanlığın da anons ettiği Türkiye'deki on dokuz milyon konut stoğunun yedi sekiz milyonun yenilenmesi projesi içerisinde İstanbul önemli bir yer ediniyor. Ee, bunun çok önemli sonuçları var. Daha planlı, trafik açısından daha rahat, konforlu bir şehre kavuşurken örneğin enerji verimliliği açısından da e, önümüzdeki on on beş yıl içerisinde bu dönüşümle yirmi yirmi beş milyar dolarlık bir tasarruf etme imkanımız olacak. İşin finansman boyutuna geldiğimizde bu yedi sekiz milyon konutun yenilenmesi bir hesaba göre dört yüz milyar dolarlık finansman gerektiriyor.
Şimdi ben e, açarken dedim ya, Amerikan Merkez Bankası e, seksen beş milyar dolarlık tahvil alım programını özellikle gelişen piyasalar için hani çok rahatlama yarattı bu birkaç yıldır. Herkes kolay, bol ve ucuz parayı uluslararası piyasalardan buluyor. Mesela böyle bir ortam olduğunda e, finansal ya da düşük e, faizle e, borçlanma gibi bir sıkıntı yaşar mı? Bu kentsel dönüşümü etkiler mi? Diyelim ki Amerikan Merkez Bankası bitirdi. E, bunun yansıması olur mu mesela? Sizlere kadar uzanan bir süreç midir sizce?
Şimdi dünya o kadar globalleşti ki finansal piyasalar son derece entegre şekilde çalışıyor.
Bizim Türkiye'deki kaynaklarla bu kentsel dönüşümü ve genel e, gayrimenkul üretimini devam ettirmemiz mümkün değil. O nedenle Türkiye'de olmayan bir şeyi süratle adapte etmemiz gerekiyor. O da ikincil piyasalar. Menkul kıymetleştirmenin olmadığı, birincil piyasada oluşmuş kaynakların donuk şekilde bilançolarda kaldığı bir ortamda bu yüz milyarlarca dolarlık finansmanı sağlayamazsınız.
Sağlayamayız.
Bu, bundan hareketle Türkiye'de gayrimenkul sertifikaları, sukuk vesaire buna benzer enstrümanların giderek konuşulduğu, hatta dört yüz elli milyon dolarlar mertebesinde e, pratiğinde yapıldığını görüyoruz. Ama bu iş iki binli yıllarda başladı. iki bin senesinden itibaren dünyada bu enstrümanların kullanılmaya başlandığını görüyoruz ve şu anda kümülatif yüz elli milyar dolarlık bir sukuk piyasası oluştu. Ancak acı olan e, bunun ağırlığının örneğin yirmi beş milyar dolarlı Malezya'da olması. Birkaç hafta önce açıklandı.
Neden Malezya mesela? Çok enteresan bir örnek. Yani Malezya birçok hani açıdan hayatımıza giren, gündeme gelen bir ülke ama bu açıdan da e, Malezya'nın e, ön planda olması çok ilginç geldi bana.
Açıkçası dünyadaki finansal hareketliliği, ihtiyaçları görmek ve gerekli yapıları kurmakla alakalı bir şey. Birkaç hafta önce Londra'da İslami Finansman Merkezi kurulacağı, böyle bir e, yapı oluşacağı anons edildi. E, bizlerin Sayın Başbakan Yardımcımızın Ali Bey'in açıklamalarından görüyoruz. İstanbul Finans Merkezi projesi içerisinde İslami bir finansman birimi de olacak. Eğer biz bu e, ürünleri işletecek hukuki altyapıyı kuramazsak, yeterli mali teşvikleri veremezsek e, bölgesel hub olma, finansal hub olma iddiamızı da gerçekleştiremeyiz.
Ya da bütün bu altyapının imarını on sene önce başlatmış olsaydık belki çok daha avantajlı bir konumda olabilirdik şimdi.
Mutlaka hep e, yoğun tartışmalar doksan dokuz depreminden sonra başladı. Biz on dört yıl geçti. Birçok şey yapıldı. Yani TOKİ'nin beş yüz elli bin konut üretmesi de Türkiye'de belli bir kalitenin, yoğunluğun e, öncülük edilmesi anlamında bence olumlu oldu.
Evet, beş yüz elli bin konut üretiliyor ama bakın benim orada söyleyeceğim bir şey var. Yani e, Türkiye'nin bir e, bir mimari mirası var. Müthiş bir hazinesi var. Bu kadar müthiş bir mimari miras devralmış, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan bu kadar muazzam bir miras devralmış bir ülkenin TOKİ'nin binalarının hepsinin birbirinden çirkin olması, her kentte aynı konutu uygulaması. Bakın Van'a gidiyorum aynı, Hakkari'ye gidiyorum aynı, Antalya'ya gidiyorum aynı. Ya bu, bu kadar estetikten yoksun binalar üretmek de doğrusu bana do- doğru gelmiyor.
Aslında
Yani o dönüşüm sürecini yaparken estetik kaygısını mutlaka gütmemiz gerekir. Kentlere bir borcumuz var çünkü burası özel bir ülke.
şimdi yetkililerin açıklamalarından benim gördüğüm, bundan sonraki süreçte bu bir tekamüliyet süreci belki de. Yani şehirlerde bir organizma gibi sürekli gelişiyor, değişiyor. E, yirmi sene önceki gibi bir İstanbul, Türkiye yok. on sene önceki gibi de yok. Ben optimist yaklaşıyorum. Örneğin iki bin on dokuz yılı e, İstanbul'daki metro hedefinin dört yüz kilometre olması, New York'tan sonra ikinci olacağımız hedefi beni heyecanlandırıyor ve e, bu işleri yapacak olan makamların bugüne kadar yaptıklarından dolayı da güveniyorum. iki bin
Ben de optimistim. Yani orada hiçbir şeyimiz yok. Şimdi evet. Mütekabiliyet yasasına bir gelelim o istiyorum. Çünkü hani e, özellikle yabancı sermaye çok ihtiyacımız var gerçekten. İstanbul bizim için büyük bir marka. E, muazzam bir kent. İstanbul'un bence Türkiye markasının önünde bile bir değeri var. Dünyanın neresine giderseniz gidin, Türkiye dediğiniz zaman haritada belki yerini bile söyleyemez birçok insan ama İstanbul deyince gözleri şöyle bir parlar. İstanbul müthiş. Hani o imparatorluk şehrinin ağırlığı bir marka olarak bütün dünyada bence var. Dolayısıyla İstanbul'un üzerine yatırım yapmak, hep İstanbul konuşuyoruz. Bazen de eleştiriler geliyor, doğaldır. Türkiye'de sadece İstanbul var diye ama dünyanın en özel şehirlerinden bir tanesi. Ee, yabancı sermaye açısından İstanbul avantajlı mı? Mesela New York'la ya da Londra'yla ya da Paris'le karşılaştırdığımız zaman bir cazibe merkezi mi? Benim için bir cazibe merkezi ama bir turist için cazibe merkezi belki ama yatırımcı için de cazibe merkezi mi?
Çok e, kısa bir özet yapayım. Dünyada küresel gayri safi hasıla büyüklüğü yaklaşık altmış altmış beş trilyon dolar. Bunun yüzde seksene yakın bölümü kuzey yarımkürede otuzuncu ve altmışıncı paraleller arasında üretiliyor. Ve e, batıda New York'u ve Chicago'yu bir üs kabul ederseniz üretim merkezi ya da paranın dönüş, finansın merkezi olarak düşünürseniz, doğuda da uzak doğuda da Tokyo'yu böyle bu şekilde Tokyo ve Şangay'ı baz alırsanız otuzuncu ve altmışıncı paraleller arası kuzey yarımkürede bir bant yapıştırın. Bu dediğim kentler arasında bir dikdörtgen bant. Bu dikdörtgen bantın köşegenlerinin kesişim noktası İstanbul. Yani İstanbul bulunduğu konum itibariyle kırk ikinci, kırkıncı paralelde, kırk ikinci paralelde bulunduğu konum itibariyle hem doğunun hem batının finansal merkezi konumunda. Bir başka tarihsel deyiş de Napolyon Bonaparte'ın zamanda söylediği gibi dünya tek bir ülke olsaydı başkenti kuşkusuz İstanbul olurdu. İstanbul bu kadar önemli bir kent. Tabii Türkiye'de
Yani bu benim biraz önce kurduğum cümleleri zaten yüzyıllar önce kurmuş herkes. Ben fazla bir katkı yapmadım yani.
<laughs> estağfurullah çok güzel bir katkı yaptınız. Şu anlamda her e, ülkenin marka kentleri var. İşte Londra İngiltere için ne ifade ediyorsa, Paris Fransa için ne ifade ediyorsa İstanbul onu ifade ediyor. Evet, tabii Türkiye'nin başka çok önemli kentleri de var. Marka kent olmaya aday kentleri de var. Bunlar tartışılmaz. E, isim isim tek tek zikretmeye bile gerek yok.
E, ama İstanbul tabii her dış yatırımcı için, her gayrimenkul yatırımcısı için aynı zamanda bir giriş kapısı. Ülkenin deyim yerindeyse gateway'i. E, ve bu anlamda da İstanbul'un marka değeri yüksek ve cazibe merkezi. Biz İstanbul'da yaşam kalitesini yükselttikçe, İstanbul'da toplu ulaşım kalitesini yükselttikçe, İstanbul'da kent silüetini düzeltip yeşil alanları, parkları çoğalttıkça ve kenti daha desentralize ederek, nüfusu daha geniş alana yayarak, sizin de girişte bahsettiğiniz gibi kent içi kilometre kareye düşen insan sayısının yoğunluğunu azalttıkça İstanbul bugün geldiği noktadan çok daha ötesine gidecektir. Ben parasal açıdan bir gayrimenkul sermayesi açısından örnek vermek istiyorum. iki bin on iki senesi sonu itibariyle Londra kentinin çekmiş olduğu doğrudan gayrimenkul sermayesi yirmi beş milyar euro. yirmi beş milyar euro.
Çok ciddi bir para.
Paris'in, kesinlikle Paris'in on üç milyar euro. İstanbul ise sadece dört yüz beş yüz milyon euro. Yani aradaki fark bu. Halbuki kentlerin cazibesi, güzelliği, estetiği e, açısından, tarihsel birikim açısından baktığınızda İstanbul bu iki kentin de azında aşağısını çok daha fevkinde bize göre. Duygusal olarak da gerçek olarak da, objektif olarak da. Dolayısıyla çok daha fazlasını hak ediyor. Bunu alacak da. Ama tabii bazı şeyler yavaş yavaş seyrediyor. Az önce Feyzullah Bey'in de dediği gibi düşünün ki iki bin beş senesine kadar Türkiye'ye bin dokuz yüz doksanların başından itibaren, bin dokuz yüz seksenlerin başından itibaren geçmiş olan yirmi beş yıllık dönemde Türkiye'ye giren doğrudan yatırım sermayesi ortalama sekiz yüz dokuz yüz milyon dolardı. iki bin beşten bu yana giren sermaye yüz otuz milyar dolara ulaştı. Totalde. Sermaye piyasalarına girenler hariç, borsa kanalına giren bizim sıcak para diye tarif ettiğimiz rakamlar hariç, bu yüz otuz milyar doların içinde gayrimenkule gelen para yaklaşık otuz milyar dolar. Bunun bir bölümü ikinci ev alımları, bireysel bazda, bir bölümü de ticari gayrimenkul yatırımları, işte A V M'ler, ofisler, oteller vesaire. Şimdi böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Bir bakışa göre son derece iyi bir gelişme ama demin verdiğim rakamlara göre de yedi sekiz senede otuz milyar dolar, bir yılda yirmi beş milyar euro, yani otuz milyar dolardan fazla para tek kent. Bir ülke sekiz senede otuz milyar dolar çekerken bir kent tek başına bir yılda bunun üzerine parayı çekebiliyor. Böyle potansiyel var dünyada. İstanbul'da bunu fazlasıyla yapabilecek e, kalitede bir kent.
Bu para gelirse İstanbul'a, bütün bu süreç, kentsel dönüşüm süreci çok daha profesyonel bir şekilde ve hızlı bir şekilde yürür mü?
Güzel kent.
Tabii işin finansal boyutu çok önemli ama bundan daha önemlisi konuştuğumuz bütün sorunları oluşturan planlama eksikliği, merkezi otorite, yerel otorite işbirliğinin olmaması sıkıntıları büyütüyor. Bu noktada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın e, rolü ve verdiği önemden hareketle
Çok önemli.
İlgili il ve ilçe belediyelerinin birlikte çalışması bence son derece önemli. Bugüne kadar e, birkaç örneği yaşandı ve bundan sonraki planlamalarda da bu yönde bakılıyor. Bu çok önemli. Çünkü e, ölçekli bir şekilde kentsel dönüşümün planlanması, mahalle bazında değil, daha büyük ölçeklerde master planlarının doğru yapılması daha yaşanabilir, yoğunlukların azaltıldığı, altyapı, üst yapı, kamu alanlarıyla son derece keyifli şehirler oluşturabiliriz.
Çok doğru.
Bu noktada bakanlığın iradesini ben çok önemsiyorum. Ee, bu şekilde devam ettiği takdirde işin önemli bir kısmı hallolacaktır. Finansal boyutunda az önce belirttiğim gibi kaynak problemi önemli. Bu kaynakların çeşitli enstrümanlarla işte e, imar hakları çeşitlendirmek çok önemli.
Çeşitlendirerek.
İkinci piyasalarda bunları değerlendirmek önemli. İmar haklarının transferi meselesi önemli, yoğunlukları azaltmak için. Bütün bu hususları ilgili makamlar biliyor ve e, işletilmeye başlandı. Bundan sonra daha e, sağlıklı şehirlere kavuşacağımıza inanıyorum.
Önemli olan onu iyi yönetebilmek. Zamanımız evet. olsa da keşke konuşabilsek ama bence çok önemli konuları e, hep beraber toparladık ve önemli mesajlar çıktığını düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Büyük bir katkı sağladınız. En azından bu süreçte e, o e, entelekti ortaya koyabilmek için ve altyapıyı daha sağlıklı oluşturabilmek için bu görüşlerin e, eminim çok katkı sağlayacağını düşünüyorum sürece. Çok çok teşekkürler tekrar.
Çok teşekkür ederiz.
Dediğim gibi piyasaların özellikle e, inşaat sektörü çok önemli bir sektör Türkiye'nin. Tekstilden sonra gelen en önemli sektör. Bu kadar kişiye istihdam sağlayan sektörün insan odaklı ve kentsel odaklı olması lazım ki daha yaşanabilir, daha kaliteli bir kent kültürü oluşturabilelim. Son olarak piyasalara baktığım zaman bakın özellikle yerel merkez bankalar Amerika'dan artık uyarmaya başladılar Fed'i, Fed, Amerikan Merkez Bankası'nı. Fed'in hangi şartlar altında faizlerin artırılacağı konusunda bilgi sağlaması şart. Çünkü bundan sonra özellikle yüzde altı buçuk eşiğinin altına inebilir özellikle işsizlik oranı. Bazı görüşlere göre işsizlik oranı yüzde altı buçuğun altına inse bile enflasyon hedefin altında kaldığı sürece faiz oranlarının yükseltilmemesi gerekir. Bunun da böyle olması gerekir diyor. Piyasalar tabii ki Fed'in her adımını yakından izliyor. Bizden şimdilik bu kadar ama yarın yine kent odaklı olarak özellikle inşaat sürecini ve kentsel dönüşüm sürecini konuşuyor olacağız. Çünkü her şey insan için, her şey insanların kaliteli yaşayabileceği uygar kentler kurabilmek için. Ben Cem Seymen. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.